Dünyanın en ilginç çiftleriyle tanışmaya hazır mısınız? Bugünkü videomuzda birbirinden ilginç hayatlar yaşayan en tuhaf çiftlerden bahsedeceğiz. Gelin şaşırtıcı videomuza vakit kaybetmeden geçelim. bir. Vampir çift. Vampir ailesi de olur mu demeyin. Çünkü goth meraklısı çift Aro Draven ve Leah Benningoff alışık olduğumuz ailelerden çok farklılar. Onlar bir buluşma sitesinde tanışmışlar ve ilk buluşmalarından üç hafta sonra nişanlanmışlar. otuz sekiz yaşındaki Draven ilan edilmiş bir vampir ve iddiaya göre yirmi yaşındaki nişanlısını elbette rızasıyla dönüştürmüş. Çift her hafta samimi bir törenle birbirlerinin kanını içiyor ve aynı zamanda bir bardak domuz kanıyla yıkanmış çiğ bifteğin de tadını çıkarıyor. İşsiz Draven'ın önceki ilişkilerden beş çocuğu var. Çift iki bin on üçten beri ise internette ve bazı dergilerde yayınlanmış hikayeleriyle hatırı sayılır bir ün kazanmışlar. iki. Anna ve Lucy Desink. Avustralya'da yaşayan Anna ve Lucy Desink adlı ikiz kardeşler fiziksel özellikler dışında gündelik yaşamlarıyla da birbirlerine çok benziyorlar. İkiz kız kardeşler işi o kadar abartmışlar ki aynı erkeği sevip bunu da her yerde paylaşmalarıyla dünya medyasında gündem olmuşlar. otuz üç yaşındaki ikizler şimdiye kadar birkaç metreden fazla birbirlerinden uzaklaşamadıklarını söylemişler. Hiçbir şeyi ayrı yapamayan ikizlerin şimdi bambaşka bir amacı var. İkizler aynı anda hamile kalmak istiyorlar. otuz üç yaşındaki ikiz kardeşler yedi senedir beraber oldukları Birin adlı adamla evleneceklerini ve sonrasında tek isteklerinin aynı anda çocuk doğurmak olduğunu söylemiş. İkizlerin bu isteği izleyenleri ve takipçileri hayrete düşürmüş. üç. Akihiko Kondo ve Hatsune Miku. Eğer şu ana kadar bahsettiğimiz tuhaf çiftler sizi yeterince şaşırtmadıysa hologramla evlenen adam kesinlikle sizi şaşırtacak. Japonya'nın başkenti Tokyo'da bir okul yöneticisi olarak çalışan Akihiko Kondo, sanal dünyada on altı yaşında bir şarkıcı olan hologram Hatsune Miku ile evlenmiş. otuz beş yaşındaki Kondo'nun on yedi bin altı yüz dolara Tokyo'da düzenlediği evlilik törenine ise annesi başta olmak üzere hiçbir akrabası katılmamış. Eşinin her gün kendisini uyandırdığını ve okula gönderdiğini anlatan Kondo, eşini hiçbir zaman aldatmadığını da söylüyor. Son olarak Kondo geceleri Miku'nun parmağında yüzük olan oyuncak bebek versiyonuyla beraber uyuyor.
dört. Tom Peters. Yok artık diyeceğiniz bir çiftle videomuza devam ediyoruz. otuz iki yaşındaki Tom, köpek yavrusu gibi giyinmekten ve kendisine öyle davranılmasından çok hoşlanıyor. Köpek kostümü aldığı gün bazen böyle yaşamaya karar veren Tom, biz kötü bir şey yapmıyoruz, sadece eğleniyoruz diyor. Köpek kostümü giyen, köpek maması yiyen ve havlayan Tom bu şekilde stres attığını söylüyor. Ancak Rachel daha fazla Tom'un tuhaflıklarına dayanamayıp ondan ayrılmış. Peki siz sürekli köpek kostümü giyip köpek gibi davranan bir sevgiliniz olsun ister miydiniz? beş. Stephanie Seymour. Stephanie Seymour, Amerikalı model ve oyuncu. Geçtiğimiz yıllardaysa ünlü Amerikalı model ve aktris Stephanie Seymour'u plajda paparaziler genç bir erkekle sarmaş dolaş görüntülemişler. Stephanie Seymour'ı genç bir erkekte sarmaş dolaş görüntüleyen paparaziler tam muhteşem bir haber yakaladıklarını düşünüyorlarmış. Ancak fotoğraflara dikkatli bakınca Seymour'ın yanındaki genç erkeğin oğlu Dylan Thomas Andrews olduğunu fark etmişler. Anne oğlun sahildeki samimi tavırları ise bazı insanlar tarafından eleştiri almış. Dünyanın en ilginç çiftlerinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizler videomuzdaki sıradışı çiftler ve onların tuhaf yaşamları hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.